Mermak C N C Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda altmış çarpı iki yüz hareketli kablo kanalımızı tanıtacağım. Hareketli kablo kanallarımız bağlantı ayaklı ve bağlantı ayaksız olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Dilerseniz bağlantılı ayaklarını buradan bağlantı ayaklarını montaj ederek bağlantı ayaklı bir şekilde, dilerseniz de bu şekilde ayaksız olarak da kullanabilirsiniz. Peki bağlantı ayaklı olması ne işe yaramaktadır? Bağlantı ayakları sayesinde hareketli kablo kanallarını istediğiniz yerden sabitleyerek bir kısmının sabit, diğer kısmının hareketli olmaya devam etmesini sağlayabilirsiniz. Hareketli yapısı sayesinde makine parçalarının hareketli olduğu kısımlarda kullanılmaktadır. Şuradaki kapakları sökerek kablolarınızın montajını yapabilir, daha sonra da kapakları kapatabilirsiniz. Herhangi bir arıza durumunda tekrardan kapakları sökerek tekrardan demonte ve monte şeklinde yapabilirsiniz. Hareketli kablo kanalları Mermak C N C Market'inde standart bir metre boylarında bulunmaktadır. Dilerseniz ucuca ekleme yöntemi sayesinde uçlarından ekleyerek daha uzun kısımlarda da kullanabilirsiniz. Bu ürünümüzü Mermak C N C Market'inde perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde bulabilirsiniz. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerini kullanabilir. Dilerseniz de toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Mermak C N C Market'inde daha detaylı bilgi ve teknik bilgiye ulaşabilirsiniz. Mermak C N C Market'inden bugünlük bu kadar. Mermak C N C Market'e iyi günler diler.